Şimdi siz bir araştırmacısınız. Diyen araştırmanın da koordinatörüsünüz Tacir Hanım. Evet, o seçim sürecinde hatırlıyorum Başak Demirtaş'ın biliyorsunuz adı geçti. E sonra herhalde DEM Parti içinden mi o süreci tam bilemiyorum ama bir karşı çıkış olunca oy birliği de sağlanamayınca iptal edildi ama Selahattin Demirtaş'ın eşi olarak değil yine bir Başak Demirtaş faktörü olarak anketlerde bile ismini görmüştük.
Evet.
Siz ben Dilek İmamoğlu'nun ismini görünce çok da şaşırmadınız. Başak Demirtaş formülü dediniz ve başarılı oldu zaten dediniz.
Genel, evet, başarılı olmuştu.
Ee, o zaman bu formül de başarılı olur anlamına geliyor mu bu? Çok mu keskin benzetme olur?
Yani ola, yani e, tabii ki durumlar Sezin Hanım'ın dediği gibi farklı. Biraz Başak Demirtaş'ın durumu e, tabii ki Selahattin Demirtaş'ın içeride olmasının e, verdiği bir refleks de vardı.
Değil mi?
Sahip çıkma refleksi de vardı. Ancak e, Dilek İmamoğlu için de olabilir mi? Şimdi ortada öyle büyük bir mağduriyet yaratıldı ki, yani şu anda az önce konuştuğumuz Ekrem İmamoğlu ile ilgili yaratılan mağduriyet. Ve dolayısıyla ne yaparsa yapsın biz bu adamın işte artık siyasetin içine girmesini engelleyeceğiz. Özellikle de son işte diploma olayından sonra Cumhurbaşkanlığının önüne tamamen geçeceğiz.
Hı hı.
Yani bir yargı meselesi yıllardır duruyor masada, bir şekilde üstüne yargı yeniden bir sürü davalar açıldı. Şimdi olmadı en son raddede, demek ki burada toplumun nabzı ölçülüyor. Karşı taraf açısından da sürekli ölçülüyor ki bu yargının kararı da bir an evvel verilmiyor. Yani e, yoklaması yapılıyor, bunun testi de yapılıyor, anketlerle yapıyorlar, başka türlü test ediliyor. Yani bunun ucunun biz bir süre sonra İ B B'ye dayanacağını düşünmüştük hepimiz, yani bu kayyum atamasının.
Evet. Terör operasyonlarıyla mesela biraz daha sanki gerçekçi olmaya başladı.
Şimdi ilişkilendirilir. Evet, terör operasyonlarıyla falan. Fakat bu durumun e, kanıtsandığını e, şey de fark etti. Karşı taraf da fark etti bunu. Bu sefer İmamoğlu sürekli hamlelerde bulunmaya başladı. Çünkü İmamoğlu durmadı. Yani çıktı ve dediğiniz gibi işte İmamoğlu'ca. Yani işte Kasımpaşalı gibi gel Sayın Cumhurbaşkanı'na söylemleri, sürekli basın karşısına çıkıp cevap vermeleri. Yani çekimser durmadı, geride durmadı İmamoğlu. Dolayısıyla İmamoğlu'nun bu son işte şeyle beraber yirmi üç Mart'ta belirlenen Cumhuriyet Halk Partisi'nin işte bu adayımızı açıklayacağız ve erken açıklayacağız olayından sonra demek ki iktidar cephesi bu durumu ölçtü, biçti, tarttı ve en sonunda ortada kayyumu yapsa şu anda olmuyor. Yani doğrudan bir Cumhurbaşkanı adaylığı resmen ilan edilmemiş olsa bile şu anda Cumhuriyet Halk Partisi tarafından sonuç olarak Cumhurbaşkanı adayı olarak hem de yüz on beş tane imzayı da almış. Yani bugüne kadar herhalde tarihinde ilk defa böyle bir e, güven oyu almış bir aday da olmuş olacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla bütün bunların karşısında ne oldu? Şimdi birden diploma e, iptaline doğru gidince haliyle bu formül tutar mı? E, evet tutabilir. Yani ben buna e, uzak bakmıyorum. E, yani sonuçta evet e, Başak Demirtaş'ın e, konjektür farklı da olsa, durum ayrı da olsa e, benzer durumları yaşayan yarın olası bir yasak durumunda neden olmasın diyorum yani.
İşte.